Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream dört oynayacağız. İlk defa oynuyorum. Bakalım kaçabilecek miyiz adamın elinden? Ee, Easy, Easy'de başlayacağım. Easy, Easy'den oynamaya çalışacağım. Hı hı. Ya ben bu oyunu önceden oynamıştım ama yani oynamadım diyorum. Ya anam. Neyse. As, görecek ki beni. Görme. Ya görme. Görme artık. Geliyor. Çabuk koş. Koş. Koş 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 koş. Tamam. Bu ne? Kim? Oğlum. Hayır, burada bu kim? Bu ne bu? Hı! Allah kahretmesin. Of. Doğru lan, bu vuruyordu. Arkadaşlarımızı oradan kurtarıyoruz ama Bob duruyor ki. Bob mu? Rod, Rod mu? Rod herhalde. Rod mu? Rod değil lan. Neyse. Hemen. Old K. Koş şuradan. Lan ne yapıyorsun? Dur şunu ben bir kendime. Şimdi bu Rod'u bir kendime çekeyim, oraya bakmam lazım benim şu anda. Dur. Hah, geliyor müzik sesi, tamam. Gel. Lan elinde şey var. Ah! <coughs> Geliyor. Keşke hard modunda oynasaymışım. Çok yavaş geliyor bu. Koş.
Ay anan. Çabuk! Oğlum niye önümü kesiyorsunuz? Hı. Şimdi bunu indir ya. Oyunu unutmuşum. Kaç buradan. Oğlum açsana. Ha. Aa. Tüh. Aha. Arabanın üstündeyim. Zıpla. Zıpla zıpla. Zıpla mal mal. Mal ol mal falan. Oha. Maşallah. Bir daha bırak. Gel artık bu sese. Abi ben. Geliyor mu? Ay! Ay! Oğlum ay! Ödüm patladı ya. Hayır hayır. Hayır oğlum. Şuraya çık çık. Çık çık. Çık. Hay anan. Ya bir çık lan. Hayır oğlum. Ya. Bu da mal. Oğlum. Oğlum hadi lan, ses çıkartıyorum o kadar. Ba ya. Uf. Oğlum kaçıncıya korkutuyorsun beni ya? Keşke hard modunda mı açsaydım? Gel. Nasıl yürüyor ya? Utanmaz. Utanmaz. Utanmaz seni. Koş lan koş lan koş lan koş lan. Koş lan. Bunun harbi şey yapayım mı? Aç şurayı. Kapat lan kapıyı. Neyse dur. Oha. Yerime, yerime, yerime geçeyim mi? Yerime, yerime bence geçeyim. Ya da boş ver. Kalk. Korkusuzca bununla şey yapacağım. Aç şurayı. <laughs> Ya hard modunu açsaydım bunun. Harbi hard modunu açsaydım. Kovalaşırdık. Anam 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 anam. Ha tamam, rahat olabilirim. Yok harbi rahat olabilirim. Çünkü hızlı koşmuyor.
Koş koş koş. Dur. Abi bir şey diyeceğim harbi. Oğlum beni öldür. Beni öldür, dur, planım var. Beni öldür. Aslında ana menü yapıp hard modunda bir deneyeyim abi. Hard modu nasıl bunun? Hızlı koşuyor herhalde değil mi? Dur beni hemen öldürsün. Hemen öldürmesin lan. Dur şuradan hemen ana menü yaparız. Dur. Ne? Ya oğlum çık çık. Vallahi çık dur. Aklıma bir şey geldi. Lan hard modunda oynayalım. Kovalaşalım. Ya oğlum vallahi unutmuşum bu oyunu. Dur. Hard mod. Introyu geç, zaten biliyorsunuzdur oyunu izleyenler. Çoğu biliyordur burayı. yedi dakika olmuş. Şimdi hard modunda hızlı koşuyor. Hızlı hareket etmemiz lazım bizim. Tamam. En son Rod bana şey demişti. Fucking son of a bitch diye. O ne demek? Küfür herhalde ama küfür de söylemeyeyim. Şimdi. Koş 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 Ahmet, koş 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 koş. Keşke bombam falan olsa. Geç abi buraları. Kapat. Şimdi şurayı açmam gerekiyor. Aç. Rod'la kovalaşacağım. Rod. Gel bakalım. Dur. Hemen önüme çıkabilir. Şöyle yapalım. Hah. Kovalaşma başladı. Tamam şimdi şöyle. Oh! Geliyor. Bir şey diyeceğim. Kaydı açtım mı ben? Dur. Ha, kaydı açmışım. Açmışım, okey. Tamam. Açmadım sandım bir an. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Hızlı hızlı abi, hızlı. Kapat. Koş. Dur. Gel. Gel gel. Seni biraz yoracağım. Sen o kadar beni sinirlendirdin ki. Gel abi. Koş. Koş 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 koş. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. <coughs> Geliyor. Ay, niye bağırdım o kadar? Gelme, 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 gelme. <gasps> Aa! Aa! Dur bir, koş, koş, koş. Geliyor. Ay, abi vallahi. Arkadaşlar, şimdi diyenler olacak, Ahmet niye bağırıyorsun? Abi vallahi korktum şimdi, ensem ensemin ucunda zannettim. Ondan çığlık attım, ö- öleceğim diye. Özür dilerim çığlık attığım için, bağırdığım için. Şimdi ben bunu kovalaştırarak biraz yoracağım ama yorulmayacaktır bu Rod. Gel. Biraz troll challenge. Gel. Ya şimdi kaçmaya çalışsam eşyaların yerini bilmiyorum. Koş koş. Ay, kapatamadım. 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 Oğlum bir hadi. Aa! Gelme, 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 gelme. Bağırdığım için kusura bakmayın, koş. Lan, lan, oha! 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 Ne? Oğlum küçük Rodçuk dibimdeymiş, çarpamadı o. Oha! Bir saniye. Arkadaşlar dur bir saniye, geliyor mu lan? Rod'un gelmesini bekliyoruz. Geleceksin değil mi? Önüme çıkmaz. <gasps> Ay ben dedim işte önüme, önüme çıkar diye ya. Üf. Ay yüreğim ağzıma geldi. <laughs> Ben dedim abi. Geliyor. Geliyor. Gelme. Gelmiyorsun. Gelme. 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 Hemen beni çarp. Koş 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 koş. Koş. Adam nerede? Ay! Aman. Öf. Aman yüreğim ağzıma geldi.
Is anybody looking?
Is anybody looking? Hı? Aynı böyle diyor. Is anybody looking? Oğlum öldürseydin. Öldürdü zaten de. Neyse. Evet, bizi buraya kapatıyor.
Hard modunda harbi yani korktum abi, dibime ya. Dibime gireydim. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.